Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Foreks Forum T R'nin hazırlamış olduğu gün analizi programında yine canlı yayında birlikteyiz arkadaşlar. Haftanın son canlı yayındayız biliyorsunuz. Bugün aslında kısaca bir baktığımız zaman yatay hareketlerle geçen koca bir gün oldu diyebiliriz. Aslında dün akşam veriyle ilgili çok fazla bir veri açıklaması olmadığı için gün içerisinde böyle bir durum olabileceğini de az çok tahmin etmiştik. Dün akşamki yayında biliyorsunuz bahsetmiştik bugünkü verilerle ilgili. Bunun yanında yarına baktığımız zaman aslında yarın da bu geceki Japonya'dan gelecek olan iki yıldızlı veriler ve yarın on sekiz on beşte İngiltere Merkez Bankası Başkanı'nın konuşması haricinde pek fazla bir veri gözükmüyor. Yarın da aynı şekilde yatay hareketlerle geçecek bir gün olma durumu söz konusu olabilir. Bunu da aslında bir taraftan düşünmemiz gerekiyor. Bunun haricinde gün içerisinde baktığımız zaman Euro dolar ciddi anlamda yatay hareketlerde destek ve dirençler arasında çalıştı. Dolar yen'de çok fazla ciddi hareketler gözükmedi. Pound dolarda yine Euro dolar gibi yukarı aşağı hareketlerin gün boyu sürdüğünü gördük. E, açıkçası günün en hareketli olan paritelerine baktığımız zaman özellikle Pound yen ve U S D C A D paritesi olduğunu söyleyebiliriz e, açıkçası. Dilerseniz arkadaşlar Euro dolarla yayınımıza başlayalım. E, Son durumlar hakkında e, beraberce değerlendirelim pariteleri. Meskodor hocam aleykümselam, hayırlı geceler size de. Euro dolarla başlayalım arkadaşlar. Şimdi Euro dolar baktığımız zaman şu anki fiyatı on iki sıfır dört, bir on iki sıfır dört, bir on iki sıfır üç seviyelerinde ve zaten hatırlıyorsunuz arkadaşlar şu bölgede bir taralı alan işaretlemiştik ve dün akşamki yayında böyle bir filama çizmiştik. E, filamanın kırıldığı bölgelere doğru sert hareketlerin olma durumundan bahsetmiştik ki özellikle e, filama kırımlarında dikkat edeceğimiz noktalar olarak yukarıda e, bir on iki yirmi yedi seviyesini söylemiştik. E, hatırlayacaksınız bunu. Ve bu bir on iki yirmi yedi seviyesi kırıldıktan sonra buy pozisyonlarının çok rahat bir şekilde alınabileceğini söylemiştik ki bugün e, iki sefer dört saatlik grafiğe baktığımız zaman iki sefer bir on iki yirmi yedi seviyesini test etti e, parite. Ancak bu noktaları e, yukarı doğru kıramadı ve tekrar aşağı doğru hareket etti. Ve e, aşağıda da bir on bir yetmiş üç seviyesini bahsetmiştik. bir on bir yetmiş üç seviyesinin kırılmasıyla e, bir on bir yirmi yedi seviyelerine kadar gidebileceğini e, düşünüyorduk paritenin. Ancak burada e, destek noktasından döndü parite. bir on bir yetmiş üç seviyesini e, kırdığı halde. Yani bir önceki e, destek noktası gördüğünüz gibi bir on bir elli seviyesiydi e, paritenin ve bir on bir elli seviyesinden tekrar yukarı yönlü hareket etti. Yani aslında gün içerisine baktığımız zaman bir on bir yirmi yedi ile bir on bir elli seviyeleri arasında sürekli bir gitgelleri e, gördük paritede. E, şu an için baktığımız zaman e, filamanın şeklini biraz daha e, şimdi değiştiriyoruz. Son olan e, hareketlerden sonra.
Şurayı e, şurayı da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü artık bizim söylediğimiz seviyeler e, net bir şekilde flamanın e, kırılacağı noktalar olarak karşımıza çıkmış durumda. Yani şuradaki çizmiş olduğumuz bu üçgenin kırıldığı noktayı artık bundan sonra parite için sert hareketlerin olabileceğini çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. E, şu an dört saatlik grafiğe baktığımız zaman e, en yakın kırılım noktalarında e, bir on iki on dört ve bir on iki yirmi yedi seviyesinin yukarı yönlü kırılması paritede bir on iki altmış dört ve bir on iki doksan ki hatta bir on üç yirmi seviyelerine doğru yükselişleri getirebilir. E, aşağıda da artık bir on bir yetmiş üç seviyesi kırılması artık flamanın kırılması için gördüğünüz gibi yeterli bir seviye olmayacaktır. Ve bir on bir elli seviyesinin kırılması gerekecektir artık sert hareketlerin devamı niteliğini taşıması için. Yani yukarıda bir on iki yirmi yedi, aşağıda bir on bir elli seviyelerinin kırılması paritede yön konusunda artık belirgin seviyeleri karşımıza getiriyor. Bu seviyeler arasında unutmamak lazım arkadaşlar. Yarın yine gitgellerin olabileceğini kesinlikle e, düşünmemiz lazım. Yani artık buralar direnç ve destek noktalarımız. Yani bir on iki yirmi yedi seviyesi ciddi anlamda bir e, direnç, bir on bir elli seviyesi de ciddi anlamdaki en e, etkili destek noktası e, parite için. Bu noktalar e, kırılmadan e, olası buradan geri dönüşlerde iki tarafta alışlar ve satışlar yapılabilir e, paritede. Bu noktaların kırıldığı yöne doğru artık bir yönümüz olacağını e, söyleyebiliriz. bir on bir elli seviyesinin aşağı yönlü kırılması durumunda bir on elli dört seviyesine kadar ki iki yüz altmış bir expo seviyesi de bir on yirmi yedide bir on yirmi yedi ve bir on elli dört seviyelerine kadar düşüşleri görebiliriz. bir on iki yirmi yedi seviyesinin yukarı yönlü kırılması durumunda da e, az önce de bahsettiğim gibi bir on iki altmış dört, bir on iki doksan ve bir on üç yirmi seviyelerine doğru e, hareketlenmeleri görebiliriz. Açıkçası genel trendde yukarı yönlü bir e, hareketlenme olmuş olsa da yani bir on iki yirmi yedi seviyesi yukarı kırılıp e, bahsettiğimiz seviyeler ki e, tepe noktası bence bir on üç yirmi seviyesi e, olabilir maksimum. Buradan tekrar paritenin e, geriye hareketlenmesini, yani şu şekilde yükselişten sonra tekrar e, aşağıya doğru e, hareketlenmesini bekliyorum arkadaşlar e, paritenin. E, bu da şu demek, e, buradaki yeşil trend line'ın e, tekrar üzerine atmadığı sürece paritede bir on iki doksan bir on üç yirmi aralığının dikkatlice takip edilmesi gerektiğini ve e, belki bir mum hareketiyle bir çekiç e, mum ya da yutan bir e, ayı mumu ile birlikte tekrar bu bölgelerden satışa geçilebileceğini ve e, bir on yirmi yedi bir on otuz seviyelerine kadar da e, satış seviyelerinde e, kalınabileceğini düşünüyorum arkadaşlar parite için. Pound dolarla devam edelim.
Mister Hocam iyi akşamlar, hoş geldiniz. Şimdi e, pound dolara bakalım. Pound dolar için e, yine aslında e, euro dolarla ilgili konuştuklarımızın çok e, aksi bir durum söz konusu değil. Özellikle e, bir elli yedi elli dört seviyesinden bahsetmiştik dün akşamki yayında. bir elli yedi elli dört seviyesine doğru oluşan yükselişler yine e, satış fırsatı verebilir diye e, bahsetmiştik ve bugün de bir elli yedi altmış, bir elli yedi altmış iki seviyelerine kadar görüp tekrar e, bir elli yedi otuz dört seviyelerine kadar da düştüğünü görüyoruz e, pound dolar paritesinin. Burada önemli olan bir elli yedi seviyesi. bir elli yedi seviyesini bugün e, hatta dün de dahil e, aşağı yönlü kırması e, durumunda dahi tekrar bu bölgelerden destek alarak e, pound dolar yukarı yönlü hareketlenmelerini gösterdi. Ama açıkçası şunu söyleyebilirim. Özellikle bir elli sekiz sıfır beş seviyesi artık yukarı yönlü geçilmediği sürece pound dolarda e, aşağı yönlü hareketlenmelerin devamını bekliyorum ki e, bir elli dört yetmiş iki seviyesi, e, bir elli dört yetmiş, bir elli dört yetmiş iki seviyesi görülmeden pound doların artık bundan sonra tekrar bir elli sekiz sıfır beş seviyelerinin üzerine çıkmasının zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü altmış bir sekiz Fibonacci fan seviyesi bu bölgeye e, milimetrik dokunarak e, dönmeye başlayan pound dolar paritesi aynı noktada ikili tepe yapıp ikili tepenin boynunu da kırdıktan sonra gördüğünüz gibi sert hareketlerle aşağı yönlü hareketlerini e, sürdürüyor diyebiliriz. E, bu nedenle özellikle bir elli sekiz sıfır beş seviyesinin maksimum görebileceği seviye olduğunu düşünüyorum e, pound dolar paritesinin ve bir elli sekiz sıfır beşin altında kaldığı sürece de e, devamında bir elli dört yetmiş iki seviyelerine kadar da, yani şu son düzeltme hareketinin Fibonacci altmış bir sekiz e, seviyesi olan bir elli dört yetmiş iki seviyesine kadar da bu düşüşlerin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar pound dolar için. Bulunduğu seviye bir elli yedi otuz dört seviyesi. Bu bölgelerden satışlar e, bence yapılabilir. Hem yirmi E M A'nın altında e, halen kalıyor olması ki gördüğünüz gibi yirmi E M A'nın altına indiğinden beri e, pound dolar e, yirmi E M A'nın üzerine bir türlü atamadı kendisini. Bulunduğu seviyelerden satış pozisyonları bence açılabilir e, pound dolar için. Dediğim gibi bir elli sekiz on, yani bir elli sekiz sıfır beş olarak e, bu bölgeyi düşünüyoruz maksimum çıkabileceği seviye. bir elli sekiz on, bir elli sekiz on beş e, stop loss'larla e, pound doların bulunduğu bölgeden bir elli dört yetmiş, bir elli beş seviyelerine kadar e, T P noktası belirlenerek satışların yapılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar e, pound dolar için. U S D C A D'den devam edelim. Mister abi e, bir on iki yetmiş yedi fiyatının kuvvetlenen bir direnç olduğuna inanıyorum demiş. Bakalım abi hemen. <coughs> bir on iki yetmiş yediye önce bir çizgi çizelim.
bir on iki yetmiş yedi. bir on iki yetmiş yediye baktığımız zaman şöyle kabaca e, evet yani e, çalışan destek ve direnç bölgeleri net bir şekilde gözüküyor e, bu noktalarda. Aslında bir on iki altmış dörtteki e, Expansion yüz ve bir on iki doksandaki yirmi üç altı Fibonacci'nin e, tam orta e, bölgesi e, bir on iki yetmiş yedi. E, doğru söylüyorsunuz e, hocam, yani e, zaten e, biz de şunu söylemiştik, e, yayının başında e, var mıydınız tam emin değilim ama bir on iki yirmi yedi seviyesinin geçilmesiyle birlikte e, kademeli olarak bir on iki altmış dört ve bir on iki doksan e, hatta bir on üç yirmi seviyesine kadar da çıkışların olabileceğini, kademelerinde e, on iki altmış dört ve on iki doksan olduğunu söylemiştik. on iki yetmiş yedi tam e, on iki altmış dört ve on iki doksanın arasındaki e, bir bölge. E, mutlaka bu bölgede şu anda çizmiş olduğumuz bu e, direnç bölgesinde e, buraya yerleştirelim ve takip edelim e, Mister Hocam bu bölgeyi de. E, bu bilgi için de ayrıca e, teşekkür ederim. U S D C A D'den devam edelim arkadaşlar. Şimdi U S D C A D'de e, hatırlıyorsunuz dün akşam bu e, kanalı çizmiştik e, ve e, kanalın tepe noktasının da bir yirmi dört yirmi iki e, seviyelerine kadar da devam etmesini e, devam ettiğini öngörmüştük ve özellikle bir yirmi üç seksen altı seviyesinin üzerinde kalır ise yükselişlerin devam edeceğini e, düşünüyorduk e, U S D C A D'de. bir yirmi üç seksen altının üzerinde tutunamayarak şurada gördüğünüz gibi e, altına sarkmasıyla birlikte de şu anda bir yirmi üç yirmi seviyelerine kadar ki hatta bir yirmi üç on iki, bir yirmi üç on üç seviyelerine kadar düşüşlerini gördük U S D C A D'in. Şimdi şu görmüş olduğunuz e, biraz daha küçültürsem daha net olacak. Şuradaki yükseliş trendinin içerisinde, yani şu iki tane yeşil e, ana yükseliş trendinin içerisinde e, bir yüks-, kısa yükseliş trendini aşağı yönlü kırmış durumda e, U S D C A D. Yalnız burada dikkatimi çeken destek noktası otuz sekiz Fibonacci seviyesi. Yani otuz sekiz Fibonacci seviyesi kırılmadan e, bence aslında U S D C A D'teki e, satış pozisyonları için dikkatli olmakta fayda var. Çünkü her ne kadar bu trendline aşağı yönlü kırılmış olsa da şu an otuz sekiz seviyesinden destek almış gözüküyor U S D C A D. Ve otuz sekiz seviyesinin hemen altında da iki yüz S M A var. Yani Fibonacci elli seviyesi olan bir yirmi iki elli yedi seviyesinin e, hemen üst kısmında da şurada da gördüğünüz gibi net bir şekilde çalışan iki yüz S M A desteği var e, U S D C A D için. E, bundan sonra açıkçası e, bu noktalardan satış normal şartlarda eğer Fibonacci'leri ya da iki yüz S M A'ları düşünmezsek e, bir satış noktası. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ne demek istediğimi böyle daha rahat anlayacaksınız.
Yani şöyle bir trend line çizdiğinizde e, baktığınızda evet bir e, yükseliş trendi var ve yükseliş trendi aşağı yönlü kırılmış durumda ki bu durum kesinlikle U S D C A D için satılabilir bir noktadır. Sadece trend line'lar olarak baktığınız zaman e, bu seviyeden kesinlikle U S D C A D çok rahat bir şekilde satılabilir. Ancak son hareketin Fibonacci seviyelerinde çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi otuz sekiz Fibonacci seviyesini kıramadığını görüyoruz U S D C A D'in. O nedenle artık yani kırıldığı anda satılmış olsa dahi yirmi üç on beşler son nokta olduğunu gösteriyor bize U S D C A D'in düşüşlerde. Bu noktalardan tekrar yukarı yönlü hareketlerin devam etme olasılığı yüksek. Ki bir başka durumda şöyle devam edelim pariteye. Daha doğrusu U S D C A D'e. Bakın şuradaki e, hareketin ilk e, dönüş noktası elli Fibonacci'de sonlanıyor. O zaman ne yapıyoruz? Alıyoruz Fibonacci'yi. Bir sonraki dönüş hareketine koyuyoruz. altmış bir sekizden dönüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sonra devam ediyoruz. Bir sonrakine koyuyoruz. Düzeltme hareketine. altmış bir sekiz yetmiş sekiz altı arasından da şu anda döndüğünü görüyoruz. Yani bu da bize her ne kadar yukarı yönlü olan trend line'ın aşağı yönlü kırılmış e, olsa da e, bir destek noktasının olduğunu bize gösteriyor. Ana çizmiş olduğumuz Fibonacci'nin otuz sekiz seviyesi e, burada destek noktası. E, kademeli olarak devam eden Fibonacci seviyesinin ise yetmiş sekiz altı Fibonacci seviyesinin otuz sekizden aynı seviyeye geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi o zaman U S D C A D'de beklememiz gereken önemli seviyeler var. Tekrar ana düzeltme olarak bakarsak ve iki yüz S M A'yı tekrar eklememiz gerekiyor. Evet. Şimdi e, bu şekilde baktığımız zaman U S D C A D'deki düşüşlerin sonlanma ihtimali yüksek. Yani iki yüz S M A'nın üzerinde olması, otuz sekiz e, ana çizmiş olduğumuz Fibonacci Retracement'ın e, destek olarak çalışıyor olması, e, arada çizmiş olduğumuz Fibonacci'nin yetmiş sekiz altı seviyesinden dönmesi artık U S D C A D'de her ne kadar bu trend line'ın aşağı yönlü kırılmış olsa da tekrar yukarı yönlü hareketlerin devamının e, gelebilme ihtimali yüksek. O yüzden şimdi takip edeceğimiz önemli seviye bir yirmi üç kırk yedi bir yirmi üç elli üç seviyesi olacak e, U S D C A D'de. E, bu seviyelerin tekrar yukarı yönlü kırılması durumunda kesinlikle buy tarafına geçmekte bence bir sıkıntı olmayacaktır U S D C A D için. Ama şu an için bulunduğu yerden buy pozisyonlar alınamaz. Her ne kadar dediğimiz gibi destek noktaların şu an çalıştığını görmüş olsak da kırılan bir trend line'ımız var. Bu trend line'ın e, devam etme durumu halen söz konusu. Her ne kadar dediğimiz gibi destekler çalışıyor olsa da. Peki aşağıda e, Nerelerini takip ediyor olacağız? Bence aşağıda özellikle bir yirmi iki yetmiş beş seviyesi, yani elli Fibonacci seviyesi kırılmadığı sürece e, satışların ben riskli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu seviye kırılırsa, e, pardon bir yirmi iki yetmiş beş yanlış söyledim herhalde az önce. bir yirmi iki yetmiş beş seviyesi kırılırsa bu sefer hem altmış bir sekiz Fibonacci seviyesine hem de yetmiş sekiz altıdaki kanalın alt noktası olan bir yirmi bir doksan seviyelerine kadar düşüşlerin devam etme durumu söz konusu olabilir. O yüzden satış için e, her ne kadar trendline kırılmış olsa da e, acele etmiyoruz. bir yirmi iki yetmiş beş seviyesinin kırılmasını bekliyoruz satış yapmak için. Alış pozisyonları için ise bir yirmi üç kırk yedi, bir yirmi üç elli üç e, seviyelerinin yukarı yönlü kırılması durumunda e, alış tarafına geçebiliriz arkadaşlar U S D C A D için. Euro Yen'den devam edelim. Şimdi Euro Yen'de de özellikle e, yüz otuz sekiz seviyesinin takip edilmesi gerektiğini söylemiştik ve hemen altında da iki yüz S M A'yı göstermiştik. Ve aynı şekilde yüz otuz sekiz seviyesi aşağı yönlü kırılmış olsa da e, şurada da gördüğünüz gibi iki yüz S M A'yı e, kıramadı e, Euro Yen ve tekrar e, trend line'a doğru bir e, geri çekilmeler yaşandı. Şu an bulunduğu seviye yüz otuz sekiz elli e, ama şunu söyleyebilirim, yüz otuz dokuz on altı seviyesini yukarı yönlü kırmadığı sürece Euro Yen'deki düşüş baskısı devam edecektir arkadaşlar. Şu an bulunduğu noktaya baktığımız zaman şu trend line'ımı biraz daha değiştirmek istiyorum açıkçası. E, sanki tam net göremiyorum buradan. Evet. Tekrar trend line'ımı kontrol etmek istiyorum. Herhangi bir e, yanlış çizim çünkü çok önemli. Kırılan ya da kırılmayan e, açısından trend line'lar çok önemli. Az önceki çizdiğimiz e, trend line'da e, altında gözüküyordu. Ama şimdi baktığımız zaman altında olmadığını, hatta kanalın içerisine tekrar girdiğini net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, şu an yüz otuz sekiz elli seviyesinde e, Euro Yen ve aslında e, yaptığı hareketlere baktığınız zaman bugün e, Euro doların yaptığı hareketlerin net bir şekilde Euro Yen üzerindeki etkisini e, görebiliyoruz e, Euro Yen üzerinde. Şu an e, yüz otuz sekiz elli seviyesinin üzerine doğru atılımlarda e, buy pozisyon almak için bence kesinlikle yeterli değil. Her ne kadar trendline, trendline'ın içerine girmiş olsa da yüz otuz dokuz on altı seviyesi yukarı yönlü kırılmadığı sürece baskı her zaman Euro Yen üzerinde devam edecektir. Ki şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen orayı da işaretlemek istiyorum.
Şurası ikili tepe ve boyun kısmı. Yani e, ikili tepeyi e, kırdıktan sonra Euro Yen şu bölgede yüz otuz dokuz on altı seviyesiyle bu ikili tepenin boynunu test etti ve tekrar yukarı yönlü geçemeyerek e, yüz otuz yedi altmış seviyelerine kadar da düşüşlerini sürdürdü. Halen e, Euro Yen'deki düşüş baskısı e, üzerinde hissediyor ve yüz otuz dokuz on altı seviyesi yukarı yönlü kırılmadığı sürece e, tekrar bu trendline aşağı yönlü kırılıp yüz otuz sekizin kırılmasını bekliyorum. Ama özellikle satışların e, daha net da, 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 ya da daha rahat yapılabileceği seviyenin iki yüz S M A'nın kırılması e, olduğunu düşünüyorum. Eğer iki yüz S M A'yı kırarsa e, Euro Yen çok daha rahat bir şekilde e, yüz otuz altı on üç seviyesine kadar hedefimiz olan yüz otuz altı on üç seviyesine kadar düşüşlerin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar Euro Yen'de. Buy pozisyon için e, tekrar ediyorum, yüz otuz dokuz on altı seviyesini, yüz otuz dokuz on yedi seviyesini yukarı yönlü kırmadığı sürece buy pozisyonların Euro Yen için riskli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Pound Yen'den devam edelim. Pound Yen aslında e, dün akşamki yayından sonra e, söylediğimiz noktalardan en iyi hareketleri yapan e, pariteydi. Saatlikte baktığınız zaman saatlikte dün akşam değerlendirmiştik. Şu taralı alanı aşağı yönlü kırdığını ve yüz doksan dört altmış iki seviyesini şu bölgelerdeyken yukarı yönlü kıramazsa aşağıya trende doğru e, devam edeceğini düşünmüştük e, Pound Yen'in ve e, sağ olsun bizi kırmadı Pound Yen ve yüz doksan üç kırk sekiz seviyesine kadar da, yani yüz doksan dört altmış seviyelerindeydi e, dün akşam biz yayını yaparken yüz doksan üç elli seviyelerine kadar yaklaşık yüz on piplik bir e, düşüş gerçekleştirdi e, Pound Yen ve şu an bulunduğu seviye yüz doksan dört altmış seviyesi. Aynı şekilde e, iki yüz S M A'nın altında kaldığı sürece ve e, yüz doksan dört altmış beş seviyesini yukarı yönlü kıramadığı sürece e, Pound Yen'in bu bölgelerden tekrar aşağı yönlü hareketlenme olanı bence yüksek arkadaşlar e, Pound Yen'in. Özellikle yukarı yönlü hareketlerde takip edeceğimiz seviyeyi şöyle tekrar belirleyelim. Zaten net bir şekilde şuradaki destek noktasına e, buradan gelip geri dönmüş e, bugün e, Pound Yen yüz doksan dört yetmiş e, seviyesinden. E, yüz doksan dört yetmiş seviyesini yukarı yönlü kırmadığı sürece Pound Yen'deki düşüş baskısı yine devam edecektir ve e, aşağıdaki hedef noktası olan yüz doksan üç on altı ve ardından yüz doksan bir yetmiş seviyelerine doğru düşüşlerini görebiliriz. E, özellikle de trendline aşağı yönlü kırıldıktan sonra. Eğer yüz doksan dört yetmiş seviyesini yukarı yönlü kırarsa tekrar e, bu çizmiş olduğumuz taralı alanın tepe noktası olan yüz doksan beş seksen beş seviyelerine doğru buy pozisyonların tekrar alınabileceğini düşünüyorum. E, tekrar ediyorum, yüz doksan dört yetmiş seviyesini yukarı yönlü kırarsa yüz doksan beş seksen dört seviyesine doğru buy pozisyonların alınabileceğini düşünüyorum arkadaşlar Pound Yen'de.
A U D U S D'ye bakalım. A U D U S D halen çizmiş olduğumuz üçgenin içerisindeki hareketlerini sürdürüyor. Net bir şekilde yön konusunda halen e, sıkıntı var. Ancak şu anda yetmiş yedi elli beş seviyesini yukarı yönlü kırmadığı sürece aşağı yönlü hareketlerine, yani yetmiş altı yetmiş sekiz seviyesine doğru tekrar geri çekilmeler söz konusu olabilir. Ancak yetmiş yedi elli dört seviyesinin üzerine çıkarsa yetmiş yedi doksan yetmiş sekiz seviyeli buy pozisyonların alınabileceğini, yaklaşık bir e, kırk beş elli piplik bir e, T P noktasından buy pozisyonun alınabileceğini düşünüyorum ilk etapta e, A U D U S D için. Bu seviyenin geçilmesi gereken e, noktası yetmiş yedi elli dört seviyesi. yetmiş yedi elli dört seviyesini yukarı yönlü kırarsa e, buy pozisyonlar alınabilir. Ancak yetmiş yedi elli dört seviyesinin altında kaldığı sürece, ki özellikle yetmiş yedi yirmi altı seviyesini tekrar aşağı yönlü kırarsa yetmiş altı yetmiş sekiz, yetmiş altı yetmiş seviyelerine doğru geri çekilmeler e, söz konusu olabilir. Ancak e, yetmiş yedi elli dört seviyesini yukarı yönlü kırdığında bu üçgeni tekrar yukarı yönlü kırdığını unutmamamız gerekiyor. E, satış pozisyonları için riskli bir durum e, olacaktır bu üçgenin tekrar yukarı yönlü kırılması, e, A U D U S D'de satış düşünenler için en azından. Ancak yetmiş yedi yirmi altı seviyesinin aşağı yönlü kırılması da satış pozisyonları için fırsat verecektir. Ve yetmiş altı seksen, yetmiş altı yetmiş beş seviyelerine doğru geri çekilmeler söz konusu olabilecektir arkadaşlar e, A U D U S D için. Dolar T L'ye bakalım. Dolar T L şu anda e, iki altmış beş altmış seviyelerinde ve birkaç gündür de üzerinde özellikle beklediğimiz geri çekilmenin e, olabileceği iki altmış beş elli beşteki e, altmış bir sekiz Fibonacci retracement seviyesinde olduğunu görüyoruz e, Dolar T L'nin. E, bu noktada maksimum düşeceği seviye iki altmış dört kırktır. Bu noktalar bence e, Dolar T L için alım fırsatıdır. E, iki altmış dört, iki altmış üç seksen ya da iki altmış üç elli diyebiliriz buna. iki altmış üç elli stop loss'lar buralardan Dolar T L'nin alınabileceğini düşünüyorum. Ve bu noktalardan yükselmeye başladıktan sonra da üst tarafta çizmiş olduğumuz bu e, düşüş e, trend line diye adlandırabileceğimiz kanalın mutlak ve mutlak yukarı yönlü kırılacağını düşünüyorum arkadaşlar Dolar T L için. Tekrar ediyorum, Dolar T L şu aralık, hatta çizelim burayı daha net olsun. Bu aralıktan itibaren Dolar T L'de alımlara başlanabileceğini düşünüyorum. iki altmış dört kırk seviyesine kadar alımlar devam edebilir. iki altmış üç elli, iki altmış üç seksen stop loss'la Dolar T L için buralardan toplanabileceğini düşünüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu akşam paritelerle ilgili e, anlatacaklarım bu kadar. Altına girmiyorum çünkü e, gördüğümüz kadarıyla zaten e, sayfamızda da e, yayınımıza katılan arkadaşların da altınla ilgili çok fazla e, işlem yaptıklarını düşünmüyorum. Çünkü zaten e, soru gelmiyor altınla ilgili ki açıkçası ben de altında çok fazla işlem yapılması taraftarı olmadığımı her seferinde de zaten söylüyorum. Platformumuzda var, takip ederiz. Pardon arkadaşlar, dolar yene bir bakalım. Dolar yen için şurada bir çekişten bahsetmiştik. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar dün akşam yayında? Ee, bir e, ters çekiş olduğunu ve e, dolar yenin özellikle yüz yirmi üç yetmiş yedi seviyesinin kırılmasıyla aşağı yönlü hareketleneceğini ve yüz yirmi üç otuz seviyelerine kadar düşebileceğinden bahsetmiştik. Ve yüz yirmi üç otuz seviyesini gördük e, dolar yende bugün. Şimdi takip edeceğimiz seviye yüz yirmi üç yetmiş yedi seviyesi olacak. yüz yirmi üç yetmiş yedi seviyesini yukarı yönlü kırarsa buy pozisyonları e, alabiliriz dolar yende. Eğer e, kıramaz ve tekrar buradan aşağı yönlü hareketlenirse bu sefer de yüz yirmi iki doksan yedi seviyesine doğru geri çekilmeler söz konusu olabilir. Ancak şunu söyleyebilirim. Yeşil trend line'ın altında duramayan e, dolar yen yüz yirmi üç yetmiş yedi seviyesini eğer yukarı yönlü kırarsa yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum e, dolar yende ki bu çekiç, e, ters çekiç e, şu anda bence e, vazifesini gördü. Yani yüz yirmi dört kırk seviyelerinden yüz yirmi üç otuz seviyelerine kadar e, düşüş getirdi bu ters çekiç ve bence şu anda e, yeterli bu düşüş e, çekiç mumu için. E, özellikle şimdi bundan sonra yüz yirmi üç yetmiş yedi seviyesini takip edelim. yüz yirmi üç yetmiş yedi seviyesinin üzerine çıkar ise e, buy pozisyonların dolar yen içinde alınabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, e, şimdi benim anlatacaklarım bu kadar diyebilirim rahat bir şekilde. E, yarın akşam yayınımız yok biliyorsunuz. Önümüzdeki hafta yayın yapmayı da düşünmüyorum. Ramazan ayı gündüz o saatlerde çok fazla insanların da zaten e, ekran başında olduğunu da düşünmüyorum ki kendi açımdan da biraz değerlendirdiğim zaman benim açımdan da biraz e, zor olacak. E, sabaha karşı e, gelip de o saatlerde yayın yapmak benim için. O nedenle sizden bu konuda e, anlayış <laughs> bekliyorum. E, önümüzdeki hafta e, yayın yapmayacağız. E, gündüz yayın yapmak durumunda zaten söz konusuyduk. Ama bir sonraki hafta yine saat yirmi üçte Ramazan boyunca e, saat yirmi üçte e, canlı yayınlarımızı yapmaya devam ederiz. E, hatırlatmak istiyorum arkadaşlar, yarın yatay hareketler devam edebilir. Ve e, bu konuda özellikle Euro dolardaki belirlediğimiz seviyeleri bence dikkat edin. E, destekten alıp dirençten satma olayı yarın da e, parite için devam edebilir. Ancak bu belirlediğimiz seviyeler kırıldığında sert hareketleri görme durumunda kesinlikle atlamayalım. Çünkü her zaman bir Yunanistan meselesi şu an gündemi ciddi şekilde rahatsız ediyor. E, artık çözülse de e, parite içinde aslında e, Önü açılsa diyebilirim sadece. Evet arkadaşlar, Foreks Forum T R'nin hazırlamış olduğu günün analizi programını e, burada bu akşamlık, daha doğrusu bu haftalık sonlandırıyoruz. Bir sonraki hafta e, pazar akşamında tekrar canlı yayında buluşmak üzere. Herkese bol ve bereketli kazançlar diliyorum arkadaşlar. İyi akşamlar, hoşça kalın.